Biri çok büyük bir oyun oynuyor.
Şu an etrafımda tek güvenebileceğim insan sensin.
İnsan akrabasından, kardeşinden vazgeçecek kadar ne yaşamış olabilir ki?
Sevgili halkım, beni iyi dinleyin. Her oğul bir babanın kurbanıdır. Biz evlat, mevlat değiliz.
Neden bu kadar nefret ediyor benden? Beni öldürmek isteyecek kadar ne yapmış olabilirim ki ben birine?
O zaman babana eski ortağı Ömer'in nasıl öldüğünü sorabilirsin mesela.
İnsan iki şeyi göremez. Bir çok uzaktakini, bir de yakındakini.